Arkadaşlar, ilk öncelikle sizlerden özür dilerim. Bu aralar videolar çok geç geliyor. Bir önceki videoma bir göz atın arkadaşlar. Açıklamaya tıklayın. Orada tarih yazıyor. 22 Şubat'ta en son video çekmişim. 22 Şubat'ta. O yüzden videolar geç geldiği için özür dilerim. 22 Şubat'ın arasından 9 gün geçti. Yani 9 gündür video atmıyorum. Neyse, bu konuyu kapatalım. Size bir şey göstermem gerekecek. Kantinden bir oyuncak aldım. Ve aldığım oyuncak bu arkadaşlar. Sadece Tantavi İlkokulu'nda satılıyor. Kendi okulunuzun kırtasiye diyorum. Şeyine bakmayın şimdi, kantinine bakmayın şimdi. Sadece bizim kırtasiye de var. Arkadaşlar, size nasıl çalıştığını göstereyim. Bakın, çeviriyorsunuz. En az 5-6 kere çevirmeniz lazım arkadaşlar. 1, 2, 3, 6. Ve bak, sonra 6 kere çevirdikten sonra bu düğmeye basıyorsunuz ve bakın nasıl da dönüyor. Durun, daha yakından görmeniz için kamerayı... Bakın böyle dönüyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu dönmüyor. Arkadaşlar, bu gerçekten dönüyor şu an. O kadar hızlı dönüyor ki döndüğünü anlamıyorsun. Ama birkaç dakika içinde duruyor. Bak, titremeye başladı bile şimdi. Arkadaşlar, bu arada üstümdeki forma dikkatinizi çekti mi? <laughs> Arkadaşlar, bu arada size söyleyeyim. Bunu annenize aldır. Bunu almak için Brahmi'ye geleceksiniz. Sonra Tantavi İlkokulu'na kadar yürüyeceksiniz bunu almak için. Ama şimdiye dek tükenmiştir bile, boşuna ağlamayın. Neyse. Haydi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar durun. Şimdi diyeceksiniz ki sadece bu oyuncağı tanıtmak için mi video çektin diye. Başka video bulamadım. <laughs> Aa, durun arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce bir şey söylemeyi unuttum. Kantinde sadece sarı kırmızılısı yok. Fenerbahçeli ve Beşiktaşlısı da var. Trabzonsporlular üzgünüm. Trabzonsporlusu yok maalesef ama arkadaşlar boşuna okula gitmeyin. Şimdiden tükenmiştir. Herkes alıyor. Neyse, hadi görüşürüz. <laughs>